Herkese merhaba. Bugün A bir Capital'ın iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayına ait sonuçlarına bakacağız. Şimdi ilk bakışta rakamlar biraz kafa karıştırıcı gelebilir ama aslında bu karmaşanın ardında çok önemli bir stratejik dönüşüm hikayesi yatıyor. İşte bu analizde çözeceğimiz bilmece tam olarak bu. Bir şirketin hasılatı yani cirosu yüzde elli bir gibi devasa bir oranda düşerken nasıl olur da zarardan çıkıp bir nokta dört milyar liralık bir kâra zıplayabilir? Bu paradoks analizimizin merkezinde olacak. Gelin şirketin gerçekte ne yaptığını anlamaya çalışalım. Peki bu bilmeceyi nasıl çözeceğiz? Önce bu hasılat-kâr paradoksunu masaya yatıracağız. Sonra finansalların biraz derinliğe inip bu karlılıktaki patlamanın nereden geldiğine bakacağız. Ve en sonunda manşetlerin arkasındaki gizli büyüme hikayesini ortaya çıkarıp nihai bir sonuca varacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak bu temel çelişkiyi yani hasılat-kâr paradoksunu bir ele alalım. Açıkçası A bir Capital'in bu son raporu ilk elinize aldığınızda sanki parçaları birbirine uymayan bir yapboz gibi duruyor. Bizim görevimiz de bu parçaları doğru yerlere koyup şirketin gerçekte ne yaptığını, o büyük resmi görmek. Peki bu yapbozun parçaları ne? Gelin şimdi bu paradoksu yaratan o somut rakamlara, yani şirketin açıkladığı ana finansal verilere bir bakalım. Şirket iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında tam yirmi iki nokta yetmiş beş milyar liralık bir hasılat açıklamış. Peki bir önceki yıl neydi? kırk altı nokta kırk milyar lira. Yani yıllık bazda yüzde elli birlik, evet yanlış duymadınız, yarıdan fazla bir düşüş var. Normal şartlarda böyle bir rakam gördüğünüzde kırmızı alarmlar çalmaya başlar, değil mi? Ama işte hikaye burada ilginçleşiyor. Madalyonun diğer yüzüne baktığımızda bu devasa ciro düşüşüne rağmen şirketin yaklaşık bir nokta dört milyar lira net kar açıkladığını görüyoruz. İnanılmaz! Ve çelişkiyi daha da derinleştiren şey ne biliyor musunuz? Geçen yıl aynı dönemde şirket zarar ediyormuş, hem de yaklaşık otuz milyon lira. Şimdi soruyu tekrar soralım. Bir şirket cirosu yarı yarıya erirken nasıl olur da zarardan milyarlık kâra geçer? Bu sorunun cevabını aramaya, karlılığın kalbine inerek, yani kâr marjlarına bakarak başlayacağız. Bu işin ilk ipucu burada gizli. Ve işte karşımızda brüt kâr marjı. Geçen yıl sadece yüzde yedi nokta bir iken bu yıl yüzde yirmi dört nokta üçe fırlamış. Yani üç kattan fazla bir artıştan bahsediyoruz. İşte bu aradığımız bilmecenin ilk ve en kritik ipucu. Bu öyle küçük bir iyileşme falan değil. Bu bize şunu söylüyor. A bir Capital bilinçli bir stratejiyle düşük karlı, belki de boş ciroyu feda edip çok daha kaliteli, çok daha karlı işlere odaklanmış. Yani artık hacim değil, kalite peşindeler.
Peki bu kaliteye odaklanma hikayesi doğru mu? Bunu test etmenin tek bir yolu var. Gelir tablosunun anlattıklarını diğer tablolardaki kanıtlarla karşılaştırmak. İşte şimdi analizimizin en heyecanlı kısmına, yani o gizli büyüme hikayesini aramaya başlıyoruz. O zaman mantıken şu soruyu sormamız lazım. Eğer hasılat bu kadar sert düşüyorsa şirketin temel işi yani operasyonları gerçekten büyüyor olabilir mi? Manşetler küçülme derken kaputun altında motor büyüyor olabilir mi? Ve işte o an manşetler yani gelir tablosu bize hasılat yüzde elli bir düştü diyor ama bilançoyu açıp baktığımızda ne görüyoruz? Ticari alacaklar sadece dokuz ayda tam yüzde kırk bir artmış. İşte bu manşetlerle tamamen çelişen bir kanıt. Şimdi A bir Capital gibi bir aracı kurum için ticari alacaklar ne anlama geliyor? Basitçe müşterilerin yaptıkları işlemlerden doğan alacaklar. Yani bu kalemin bu kadar güçlü artması aslında şirketin iş hacminin, aktivitesinin arttığını işaret ediyor. Yani bilanço bize gelir tablosunun tam tersini söylüyor. Şirket küçülmüyor, aksine büyüyor. Peki bu büyüme gerçek mi yoksa sadece bir bilanço oyunu mu? Cevap nakit akış tablosunda. Geçen yıl sadece kırk iki milyon lira olan faaliyetlerden gelen nakit akışı bu yıl tam bir nokta yetmiş beş milyar liraya fırlamış. Bu ne demek? Kar sadece kağıt üzerinde değil, kasaya gerçekten para giriyor demek. Bu çok güçlü bir teyit. Şimdi resmin son ve önemli bir parçasını daha eklememiz gerekiyor. Bu da manşetleri bozan o teknik detay. Enflasyon muhasebesi. Yani T M S yirmi dokuz. Biliyorsunuz bu standart yüksek enflasyonlu ekonomilerde zorunlu ve finansal tablolar üzerinde nakit etkisi olmayan ama rakamları oldukça değiştiren düzeltmeler yapmayı gerektiriyor. A bir Capital'in gelir tablosunda işte bu standart yüzünden bir nokta bir milyar liralık devasa bir parasal kayıp kalemi var. Bu gerçek bir nakit çıkışı değil, tamamen muhasebesel bir düzeltme. Ama ne yapıyor? Raporlanan karı aşağı çekiyor ve geçen yılla karşılaştırmayı anlamsızlaştırıyor. Kısacası şirketin gerçek operasyonel performansını bir nevi perdeliyor. Peki tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Gelin şimdi analist olarak son değerlendirmemizi yapalım ve ileriye bakalım. Bulgularımız çok net. Birincisi, A bir Capital başarılı bir stratejik pivot gerçekleştiriyor. Düşük marjlı, boş ciroyu bırakıp yüksek karlı işlere odaklanıyor. İkincisi, bilançonun ve nakit akışının gösterdiği gibi şirketin temel operasyonları aslında güçlü bir şekilde büyüyor. Ve üçüncüsü, gördüğümüz o kafa karıştırıcı manşet rakamlar büyük ölçüde enflasyon muhasebesinin nakit dışı etkilerinden kaynaklanıyor. Peki bundan sonra neyi izleyeceğiz? Bu tezin doğru olup olmadığını anlamak için gelecek çeyrekte iki şeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir, ticari alacaklar büyümeye devam edecek mi? Bu işlerin hala genişlediğinin teyidi olacak. İki, brüt kar marjı yüzde yirminin üzerinde kalıcı olabilecek mi? Bu da bu yeni kaliteli iş modelinin sürdürülebilir olduğunu bize gösterecek.
Ve sonunda aklımızda kalan o büyük soru şu. Bu stratejik dönüşüm zorlu bir piyasada atılmış usta bir hamle mi, yoksa bu hızlı büyüme ve karlılık artışı henüz göremediğimiz yeni riskleri mi perdeliyor? İşte bu sorunun cevabını önümüzdeki çeyreklerde hep birlikte izleyip göreceğiz.